Hmm. Hmm.
Neler oluyor? Daha önce Bay Baba'yı buzdolabının önünde kafası karışmış görmemiştim.
Evet, kullanmayı bildiği tek cihaz bu işte.
Çocuklar, salata nerede bulabilirim acaba?
Salata mı demek istedin?
Alt tarafta sebzelikte.
Dolapta sebzelik mi var? Hmm. Ah! Aramızda sır yok sanıyordum. Hmm. Aa, kimi kandırıyorum? Seni hala seviyorum. Hmm. Yemek hazır.
Etkilendim. Periz konusunu çok ciddiye alıyorsun.
Tabii ki kitapta yazdığına göre küçük tabak kullanırsam daha az yermişim.
Ha, bu durum bir tane küçük tabak kullanırsan geçerli olmaz mı? Nasıl bir periz bu?
Burası karbonhidratsız perhiz, şurası yüksek protein perhizi, şu beş iki perhizi, şu iki beş perhizi, bu da...
Pizza siparişi.
Ve bu da...
Perhiz yaptığım için ödül.
Boğazlı kazan güzelmiş baba bey.
Boğazlı kazak giymiyorum.
Oo, bak o senin gıdın. Perizin işe yaradığına emin misin?
Kesinlikle kendimi harika hissediyorum. Çok enerjiyim.
otuz altı saat uyudu baba.
Ah, bütün bir gün yemek yemedim demek. Ee, çok ilginç, perhize başladığımdan beri yiyecekler o kadar hızlı azalıyor ki her gün gidip alışveriş yapıyorum. Belki bir şey yanlıştır. Hmm. Evet, alışverişi siparişle yapmalıyım.
Ah.
Ah. Tamamdır. Hadi markete gidelim, hadi.
Daha yeni bir sürü yiyecek sipariş etti.
Ama siparişi beklerken yemem gerek değil mi? Çiğnemek kalori yakmanın en iyi yolu.
Ah, çok uzun sürdü.
Ah, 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 ah,
Oh, ah, evet, perizin işe yaradığını sanmıyorum. Darwin'le birlikte düzgün periz yapmana yardım edeceğiz.
Sizin perhiz hakkında bilginiz yok ki.
Ama internet var.
Zayıflamatiğin olacağız.
Biz senin inceletörünüz.
Senin...
Tamam, bence anladı.
Hmm.
Şimdi bu işi ciddiye alacaksak öncelikle ne yediğin konusunda açık ve dürüst olmalısın baba.
Evde sakladığın yiyecek var mı bakalım?
Eee, sizi atlatırım sandım.
Baba! Ha. Hmm. Hmm.
Ah, hmm, hmm.
Hı?
Hmm? O kadar kötü değil.
Bekle. Hı?
Hmm.
Hı.
Hmm.
Yeter. Sen hiçbir yiyeceğin olmadığı bir yere kilitleyeceğiz baba.
Parmak balık duyuyor musun? Tekrar ediyorum. Parmak balık duyuyor musun?
Ortalık sakin. Tekrar ediyorum. Ortalık sakin gece bankosu.
Gece baykuşu. Bekle, bir parazit var. Bu ses, çiğneme sesi. Ne yapıyor? Anlamıyorum. Görüntüyü kaybettim. Görüşün var mı?
Aha, bir hamburger. Tekrar ediyorum. Hamburger yiyor.
İçeri girmelisin. Darwin, dikkatli ol.
Baba. Ha, gitmiş.
İmkansız. Ne görüyorsun?
Olamaz. Sahte hamburger.
Bu bir tuzak. Çık oradan. Hemen çık.
Ha.